Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz <clears throat> iyisinizdir. Sizin 1,5 dakikada izlediğiniz videoya temizliği ben yaklaşık 45 dakikada yaptım. Düşünün. Ay burnum kızardı. Burnumu kaşıyım dedim, burnum kızardı. Aslında banyoyu silerken de çok güzel bir açı yakaladım. Tamam mı? Böyle tüm banyoyu gören ve oraya da tripodumu ve kameramı sabitlemiştim. Ama yine neyi unutmuşum? Kameranın play tuşuna basmayı unutmuşum. Banyoyu kendi kendime sildim siz. <laughs> Neyse. Olsun, sağlık olsun. Evet. Yatak odamda 3-5 çamaşır var. Onları şu an hiç ellemeyeceğim. Çünkü Ömer Halis'in anaokulundan çıkma saati geldi. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Valla beni soracak olursanız görüyorsunuz günlük rutin işler <laughs> devam ediyor. Hava çok güzel. Sabah çocukları okula bıraktım, eve geldim. Önce bir kahve içtim. Sonra belki kahvaltı yaparım diye kahvaltı tabağı hazırladım ama sadece yumurtamı yedim ve bir parça ekmeğimi yedim.
Azıcık da avokadomdan yedim. Kahvemi içtim. Ondan sonra bıraktım öyle olduğu gibi. Daha sonra şöyle kolları sıvadım. Evleri güzel temizledim. Ay şuna bak, benim çocuğumun duvarlara çizdiği Picasso resimler. Ay tövbe estağfurullah. Neyse, çocuk her yere Squid Game çizmiş ya. <laughs> Evimizde bütün duvarlar Squid Game. Her neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Saat şimdi 11.30 oldu ve Ömer Halis'in okuldan, anaokuldan çıkma saati. Ondan sonra Mikail'in okuldan çıkma saati. Oğlanları şöyle toplayıp dedemlere uğramak istiyorum. Azıcık dedemlere uğrayacağım. Bir yarım saatliğine dedemle babaannemi göreyim. Ondan sonra yine oğlanları alır oradan annemlere doğru geçeceğim. Gülşen'e de okuldan çıktıktan sonra anneannesine gitmesini söyledim. Bugün oraya Selma gelecek zannedersem. Kapıları boyayacakmışlar. Annemler birkaç gündür üst katlarda böyle derin bir şekilde şey yapıyorlar. İşte boya badana işleri vardı. Uğrayamadım yanlarına. Aynen. Şimdi birazdan hatta onlar beni aslında kahvaltıya çağırdılar Özge ile Selma. Ama dedim hani siz kahvaltınızı yapın. Çünkü ben hallettim. Şimdi bir daha zaten oturup bir şey yemeyeceğim. Ben dedim oğlanları alır ondan sonra gelirim. Öyle bakalım. Mesajlar geliyor. Şimdi kalkalım. Şu demin tüm saydıklarımı sırasıyla hallederim. Evlerim de temiz, oh mis. Kemikle et çıkardım. Öğlenden yani antrenmana gitmeden önce eve gelip yemeğimi de yaparım. Ondan sonra bugün de var, tamam. Haydi gidiyoruz.
Zaten.
Evet sevgili takipçi kankalarım, görüyorsunuz. Geldim bana iş yaptı. <laughs> Şey diyor ki burada bir vatandaş diyor ki sanki diyor kendiniz yapmış gibi diyor. Çekersiniz şimdi diyor. Annemin evinde boya yaptık.
Ömer, Ömer, oraya bakmayın.
<laughs> Annemin evinde. Yok yok biz yapmıyoruz. Evet. Ben geldim. Kahvemi, kurabiyemi hemen şuraya koydum. Onlar iş yapacaklar. Ben izleyeceğim. Ne yapayım ben, Allah Allah. Bu zamana kadar yaptıklarım yeter. Artık başkaları <laughs> yapsın dermiş. Artık boya badana işleri beni kesmiyor arkadaşlar.
Artık biz boya badanacı olduk.
Yani bana diyorlar ki boya yapmaya gel.
Her eve gideriz.
Ey gidi gucuman Rabbim dedim. Benim evi kim boyasın dedim. Benim ev bütün duvarlar Squid Game boyalı.
Koca boyalı.
Her yerde Squid Game var. Squid Game. Uşak gitmiş her tarafı Squid Game çizmiş. Koca koca uşaklar. Az kaldı boya badana vereceğim. Ne halleri varsa görsünler. <laughs> Kendilerine göre yapsınlar. Neyse bakalım. Az şu kahvemi bir içeyim, bir kendime geleyim. Yoruldum çünkü arabanın üstünde.
Bence onu da boya zaten kahverengi, iğrenç renk.
Birazdan yukarıları çıkıp sizlere yukarıları göstereceğim. Evet, kahveyi içtik. Onlar kapıları boyarken şöyle ben size üst katları bir göstereyim bakayım. Gerçi önce kendim mi baksaydım? <laughs> Göstermeye müsait mi değil mi? Ha. Yalnız bu oda güzel olmuş kız, böyle gri gri.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Benim hoşuma gitti.
Annem gel beğenmedi çok koyu diye. <laughs> İçimiz kararıyor dedi odana girince dedi.
Hayır güzel.
<laughs>
Yok güzel olmuş.
Anne.
Buraya makyaj dolabını yapmış.
Buraya bak. O teyzenin.
Ay! Allah seni uşak.
Anamın evine ben mi yerleşsem ki?
Yavaş nein gel gel.
Ay çok güzel.
Evet güzel olmuş. Beğendim ben de.
Geliyor onlar, geliyor.
Yatalım ben.
Geliyor.
Ben yatalım.
Ömer aşağı gelin hadi.
Hayır hayır aşağı. Aa, annemlerin yeni yatağı çok güzel olmuş. Bembeyaz olmuş. Burayı biliyorsunuz, burada oturma odası gibiydi burası. Ha, çok beğendim. Güzel olmuş yatakları yüksek. Şöyle sonra dersiniz yine Özlem yalan yanlış.
Başlık atıyorsun.
Başka atıyorsun. Niye atmıyorum? İstifa ediyorum işte. Allah Allah. İstemiyorum ya. Yoruldum. Evet arkadaşlar. Bakın. Kapının 4. katı atılıyor. İlkinden bir şey benzememişti ama <laughs> gitgide bir şey benzemeye başladı. Neyse bakalım, gayet güzel oluyor. Diğer kapıyı da indirdiler aşağı. Şimdi bu ablalar boya yaparken ben de çocuklarımı buraya bırakıp gideyim azıcık <laughs> biraz alışveriş merkezinde gezip geleyim. Ey gideyim. Tabii ki gezmeye değil ama işlerim var, onları halletmem lazım. Of daha eve gidip yemek yapacağım ya. Aman ya, ben ev hanımlığından sıkılmış olabilir miyim? İstifa etme hakkım var mı? İstifa ediyorum. Yarınki başlığım arkadaşlar, istifa ediyorum. Evet, şimdi gerçekten alışveriş merkezine geldim. O kısım şaka değildi yani. Ama tabii ki gezmeyi değil, işimi halletmeye. Burada bir iki işim var. Onları halledip ondan sonra hop tekrar yine kızlarım benim. Ben geldim. Gelirken çilekli pasta aldım. Kahvemizin yanında içeriz diye. Boya yapan abla var çünkü biliyorsunuz. Özge ile falan. Hemen git gel de bir kahve içeriz dediler. Kahve için beni beklediler. Gerçi ben kahvemi içmiştim. Benimkini takıversene yavrum ya. Nerede şarj aleti?
Vardı tak hikayeyi çıkartma bir daha orada dursun.
Takıver. Şimdi ama akşam için akşam evde olacağım. Artık onlar da tekrardan yine buraya gel deyince evdeki etimi aldım, buraya <laughs> geldim. Bunu pişireceğim burada. Şimdi önce güzel kavurdum. Babamın şu sarımsak sosundan vallahi iki koca kepçe şöyle kaşık koydum. Bol sarımsaklı olsun diye. Şimdi su kaynatıyorum. Şuraya 3-4 tane patates koydum. Onları da hemen atayım şöyle içine. Susadıysan su iç kızım. Oturmadıysa masanın üstünde var. Ben kendime koymuştum. Onu daha içmedim. Neyse bakalım, böyle yemeğimi de gitmeden yapmış olayım. Böyle bakalım. Evet sevgili takipçi kankalar.
Yemeğin altını kıstım.
Merhaba.
Şöyle bir yorgunluk kahvesi içeceğiz.
Merhaba.
Ondan sonra herkes işine devam edecek. Ben de bir 40 dakika sonra falan Ömer Halis'i alıp ondan sonra yani buçukta çıkacağım, 4.30'dan. Da erken çıkarım.
İnşallah.
Çünkü evden eşyalarını almam lazım. Eşyalarını demin girdim eve ama unuttum. Neyse bir yorgunluk kahvesi içeyim. Görüyorsunuz ne kadar yoğun bir hayatım var. <laughs> Ne kadar yoğun bir hayatım var. Evde oturmaya vaktim yok cancağızım. Ama ne güzel oluyor biliyor musunuz? Eve gittiğim zaman tertemiz eve giriyorum. <laughs> Günü orada burada kurtarıyorum. <laughs> Bana gelecekseniz 8'den sonra kahve içmeye gelebilirsiniz.
Vallahi iyisin. Onu da bahçede uğurluyor bize. Bahçede uğurladı dün.
<laughs> Ama niye içeri girelim kaç kere dedim. Çok üşüdüm dedim. Girmediler.
Ondan sonra Ömer uyandı.
En son battaniye aldım ya.
Bu da dedi ki tamam oğlum bunlar eve gidiyor ben geliyorum içeri dedi. Uşak içeri gitti yattı.
Şey diyor.
5 dakika sonra gene geliyor baktı biz buradayız gene başladı ağlamaya. Dedim iyi tamam kalkıyoruz gidiyoruz.
Şey dedim ya hadi be gidin be dedim ya. Hadi dedim Allah Allah oğlum dedim bunlar dedim kalkıp gitmiyorlar saat 11 olmuş. Hadi gidin evinize. <laughs> Ne yapayım ya?
Çocuk gidin deyince rahatladı.
Allah Allah kovmasam gitmiyorlar yemin ediyorum saat olmuş 11 demiyorlar ablam sabah saat 8'de 6 şey, ne 8'de 6'da kalkıyor.
İçeri girdi. Ne yapayım sen kendin davet ettin bizi.
Ettiysem gece saat 12'ye kadar oturun değil mi?
Ayıp ayıp çok ayıp. Ben de seni kovayım şimdi.
<laughs> Çok değiştim ben.
Uğul uşak hepinizi kovuyorum. Hepinizi kovuyorum.
Yalnız bir şey dikkatini çekerim.
Şu an ama hiç kimse yok evde.
Burası babamın evi. <laughs>
Ama şu an onlar yok. Şu an burada ben yaşıyorum.
Neyse. Şaka yaptım be. Şaka yaptım biliyorsun.
Ben şaka yapmadım. <laughs>
Anamı bağlayın. <laughs> Kız camide mant satıyorlar mı?
Anam çıkarsa telefona. Bilmiyorum.
Mantı mı?
Satarlarsa açık alıverdim. Neyse dur kapatayım hadi bakalım. Kendi aramızda sohbet edelim biz şimdi. Az sonra antrenmana giderken görüşürüz.
Biz yine mekanda online. <laughs> Mekanda yine online'ız. Hadi bakalım.
Vallahi çok güzel olmuş ha.
Şöyle şey bardak.
Şurayı ne çiz?
Bardak bardak kız.
Burayı ne oldu?
Oraları Özge yaptı. Ay demin kapıyı sürttürmüş olabiliriz.
Kapıyı da sürtmüş olabiliriz biz.
Ayağı kapı sürtülmüş ya.
Bakın arkadaşlar, kapılar çok güzel oldu.
Allah Mikail. Aşkım benim.
Bu kapılar önceden kahverengi kapılardı. Aynı şekilde de burası. Şu buradan çöpe gidecek birazdan. Bakın çok güzel oldu. Şöyle. Aynı şekilde de burası da çok güzel oldu. Gel gel. Seni çekmedim.
Çay dağıtmış yalnız.
Yo, ben o tarafı çektiydim zaten.
Çok güzel olmuş ya.
Hah, bakın.
Beyazmış.
Bembeyaz.
Olmasaydı onu da girdi.
Yani ne güzel. Uyguna gelmiş oldu. Ben de boyacı. Benim de arkadaşlar anneme de Anneler Günü hediyesi birazcık gecikmeli, 2 gün gecikmeli olarak Selma, ben ve Özge'den yeni yatak odasının uygun komodilerini de aldık.
Şey. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ama kargomuz anca geldi. <laughs> İnşallah paketimizi şimdi kuracağız. Komedi, yani paketi açacağız. Komedileri de kuracağız.
Bana da sürpriz oldu.
Ondan sonra evet annem de haberi, yani sonuçta değil mi?
Allah razı olsun.
Hediye sürpriz.
Tam ihtiyacım olan bir şeydi.
Aynen. Böyle bakalım. Şimdi bunu kuralım. Bitmiş halinde sizlere gösteririz. Bu da bizim anneme Anneler Günü hediyemiz gecikmeli.
Bir şey diyor anne. Çay demlerinizi kurabilecek misin?
Evet arkadaşlar, var ya o kadar kolay bir yapılım yapmışlar ki gerçekten.
Ondan dedim.
Yani hiç dolap kurmayı anlamayan bile yapar.
Evet, harfleri yazmışlar.
Çünkü bütün kapaklara harflendirme yapmışlar. Harfleri de bu şekilde yazmışlar. Mesela H, M harfiyle O harfini birleştir. Cıvatalarını da böyle resmen ayırıp da yapmışlar. Biliyorsunuz ben genelde böyle bir şey kurduğum zaman bunları hepsini böyle tek tek kenarları ayırıyorum. Hepsi karışık olarak geliyordu. Ama bu seferki böyle acayip güzel bir şey geldi. Vallahi hangi firmaysa gerçekten helal olsun. Yani bildiğin gerizekalı bile <laughs> yapar dedim demin de. <laughs> Yani şu an bunu kuramamak için gerizekalı olmak lazım dermişim, kuramıyormuşum bir de.
Aa, öyle be, öyle be.
<laughs>
Burama olman kendi kendi
Nine.
Ben bunu harfleri yokken bile kurarım.
Ha.
Nerede acıktın? Bu şimdi acıktık derken var ya.
Çok afilli. Wow.
Arkadaşlar Selma'ya diyorum ki hemen ben diyorum video çekin diyorum. Afilli bir iş yapıyorum diyorum. Elime almışım aletleri. Bu arada iki dolabı da aynı anda bitirmeye çalışıyoruz. Yani ikisini aynı anda eş bitirmeye çalışıyorum. O yüzden birazcık yavaş ilerliyoruz. Ama inşallah
Özlem benim de var iki tane sende küçükler. Nerede onlar?
var. Duruyorlar onlar bende.
Kapatayım mı?
Yaktım kız. Arkadaşlar vallahi biz acıktık. O yüzden kırkır. Annem camiden çiftlik yumurtası getirdi. Bir arkadaşımın böyle bahçede tavukları varmış. O da camiye getiriyormuş. Onlar da oradan almışlar. Neyse biz böyle çiftlik yumurtası tazecik deyince dedik şimdi böyle tereyağını onu kıracaksın, sarısını kırmadan ekmek <laughs> banacaksın. Annem dedi ki yapın o zaman dedi, niye duruyorsunuz dedi. Allah Allah dedik. Herkesin de bir canı çekti o. <laughs> Hemen çayı demledik. Şöyle yumurtalar kızarıyor şu an. Yumurtalar, çekmeceler. Çekmeceleri bayağı hallettim arkadaşlar. Şimdi en son kaldı ya babama da şu arka taraflarını yaptırıyorum. Ama bakın gayet güzel, sağlam bir şekilde maşallah elimden her iş gelir. Yemin ederim her övenden <laughs> alsın. Acı kendimi övem, dur hiç mütevazı olamayacağım. <laughs> Ay.
Kendi övme, seni övsünler.
Bitirdi fazladan önce bitirdi.
Hayır. Hiç hiç.
Ay ayağım döndü.
Bak bak arkadan laf sokuyor ya. İki tanesini birden yapıyoruz yalnız farkındaysan. Tek tek değil.
Bir tane fazladan var.
Hemen şuraya Özge'ye de kahvaltı sofrası kurdurtturduk.
O yumurta.
Annem hemen gitti bahçeden şöyle taze soğan çıkardı geldi. Böyle işte bakalım. Böyle yiyeceğiz işte. Yiyeceğiz.
Yok Özlem.
İçeceğiz. Dankeschön baba, eline sağlık.
Bak bir tane fazla var şundan. Bundan üç tane tavuk olsaydı olmaz mıydı? Şöyle.
Egal. Dolduruver işte, bir şey olmaz.
Güzel çevirdi.
Aynen, yumurtalar çok güzel görünüyor.
Helal tatlım.
Kızım köy kızı o. Allah Allah. Yani tamam, gerçi sonrası İstanbul'da <laughs> geçti hayatının tamamı da.
İstanbullu.
Ama olsun. Annem de böyle güzel yapıyor. Bu şehirde büyüyenler bilmez tatlım yumurta ekmek almayı.
Ne bilmezler.
<laughs> Onlar French toast yapıyorlar.
Gülşen oturacaksan otur kızım, ayağımızın altına dolanma lütfen.
<laughs> French toast. Neyse bakalım, valla çok güzel görünüyor.
Alanımız kısıtlı.
Ben buraya söyleyeceğim.
Oh mis mis. Şimdi çekmeceleri, sadece çekmece kısımları kaldı. Onlar da dedi ki artık şu yumurtamızı yiyelim, çayımızı acımadan çayımızı bir içelim.
Bir tane daha sandalye getirsene, sığmayacağız.
Ondan sonra artık çekmeceleri de hallederiz dedik.
Anne bak gel.
Oh. Hadi anacığım hadi. Evet arkadaşlar bakın.
Namaz kılıyorum.
Bunlar buraya çok yakıştı. Bu arada ertesi gününden tekrardan herkese merhaba. Çekmeceleri tam bitirememiştik. Her şeyi yapmıştık. Şimdi içini açıp göstermeyeceğim tabii ki. Çok geç olmuştu ve çocuklar okula gideceği için artık saat 10'u da geçmişti. İlk defa da bu kadar geç yatırdım onları. <laughs> O yüzden sabah babam çekmecelerini ben yaparım demişti. Diğer her bir şeysini zaten ben yapmıştım kendim. Çekmecelerini de babama kalmıştı. Bence çok güzel olmuş. Çok da yakışmışlar. Yatağın uygun olmuş gerçekten. Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin inşallah. Bu şekilde de buradan vedamı sizlere yapabilirim diye düşünüyorum. Benden bizden bugünlük bu kadar. Kanımca dolu dolu bir vlog oldu. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz dolu dolu bir vlog olmuştur. Yarın da vloglarımıza devam ediyoruz. Çekimleri bugün başladım. Yarınki vlogda burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.